Bu hafta Azerbaycan için 2025'in son haftasına yani 24-31 Aralık arasına odaklanıyoruz. Elimizdeki kaynak da sıradan bir hava durumu raporu değil, oldukça detaylı bir stratejik meteoroloji değerlendirmesi. Görevimiz de bu yoğun veriden senin için en önemli noktaları çıkarmak. Kaynak bu dönemi atmosferik çatallanma olarak tanımlıyor. Kulağa epey dramatik geliyor. Basitçe ne demek bu?
Şöyle düşün, normalde gökyüzünde tek bir hakim hava akımı olur. Ama burada sanki iki farklı otoyol kafa kafaya çarpışıyor. Biri kuzeyden gelen o buz gibi kutup havası, diğeri de güneyden yani Hazar'ın üzerinden gelen ılık ve nemli hava.
İki otoyolun çarpışması. Güçlü bir benzetme gerçekten.
Ve bu çarpışma da işte o termal şok dediğimiz şeyi yaratıyor. Yani bir gün ılıman bir hava varken ertesi gün kendini aniden Sibirya soğuğunda bulabiliyorsun.
Peki bu kuzeyden gelen buz gibi havayı bu kadar güneye iten ne? Normalde olmaması gereken bir şey bu, değil mi?
İşte işin hayret verici kısmı da bu. Normalde Kuzey Kutbu'nda bir bütün halinde dönen devasa bir soğuk hava kütlesi var. Kutup girdabı diyoruz. Bu girdap tabiri caizse ikiye bölünmüş durumda. Bu bölünme de sanki bir barajın kapıları aniden açılmış gibi o dondurucu Arktik havasının güneye, Azerbaycan'a doğru akmasına yol açıyor.
Anlıyorum. Bu durum altyapı ve acil durum hizmetleri için tam bir kabus senaryosu olmalı.
Kesinlikle. Çünkü sistemler genelde tek bir aşırı duruma göre tasarlanır. Yani ya aşırı soğuğa ya da aşırı yağışa hazırlıklısındır. Ama burada ikisi birden çelişkili tehlikeler aynı anda geliyor.
Peki bu çarpışma haftanın günlerine nasıl yansıyacak? Kaynağa göre 24 Aralık, yani Salı günü aslında bir fırtına öncesi sessizlik var.
Evet, sakin bir başlangıç. Bakü'de hava +8 ila +12 derece, nem tavan yapmış ama yağış yok. Evet, ama bu sadece başlangıç, asıl olay 25 ve 26 Aralık'ta patlıyor. Orta şiddette bir soğuk hava dalgası vuruyor. Bakü'de rüzgar saatte 40-45 kilometreye çıkarken kıyıda sadece hafif bir çizeleme bekleniyor. Fakat aynı hava sistemi ülkenin kuzey ve batısındaki dağlık bölgelere ciddi kar, hatta dolu getiriyor.
Bir dakika, bu çok ilginç. Yani Bakü'de insanlar rüzgardan şikayet ederken, sadece birkaç yüz kilometre ötede Şahdağ'daki kayak merkezleri bayram mı ediyor olacak? Ülkeyi adeta ikiye bölüyor bu duyum.
Kesinlikle öyle. Kaynak 25 Aralık'ta Şahdağ için 3-5 santim taze kar öngörüyor. Gece sıcaklıklarının da -11, -12'lere düşeceğini belirtiyor ve bu durum dediğim gibi acil durum ekipleri için çok büyük bir zorluk. Çünkü kaynaklarını aynı anda hem kıyıdaki rüzgar riski hem de dağlardaki kar fırtınası için bölmek zorundalar.
Anladım.
Peki hafta sonuna ve yılbaşına doğru gelirken ne olacak? Bu değişkenlik devam ediyor mu?
Hem de nasıl? Yılbaşı gecesi için tahminler tamamen ikiye ayrılmış durumda. Bir model diyor ki serin ve yağmurlu klasik bir kış günü olacak. Sıcaklık plus 8 derece.
Tamam, bu normal.
Ama diğer bir rapor ise plus 16 dereceye varan, neredeyse bahardan kalma ılıman bir gün olabileceğini söylüyor. Bu belirsizlik atmosferin ne kadar kararsız olduğunun en net göstergesi aslında.
Peki bu gelgitli hava durumu sadece bir haftalık bir anomali mi? Yoksa daha büyük bir şeyin habercisi mi bu?
Kaynak buna yeni değişken normal diyor.
Yeni değişken normal.
Yani bu sadece bir haftalık bir olay değil, geleceğin bir ön gösterimi gibi. Daha büyük resimde ise Hazar Denizi var. Hazar hem bu fırtınaları besleyen sıcaklık kaynağı hem de şu anda ciddi bir sığlaşma krizi yaşıyor.
Yani su seviyesi düşüyor.
Evet, hem de ciddi şekilde. Hatta kaynak bu düşüşün Bakü Limanı'nın geleceğini bile tehdit ettiğini söylüyor. Bunun da tüm Orta Asya lojistiği için bir domino etkisi yaratabileceğini belirtiyor. Yani hem havada hem de denizde birleşik bir kriz söz konusu.
İnanılmaz. Özetlemek gerekirse, önümüzdeki hafta Azerbaycan'da yaşayan birinin hem güneş gözlüğüne hem de kar botlarına aynı anda ihtiyacı olabilir. Kaynak özellikle termal şok riskine, dağlık bölgelerde ulaşım sorunlarına ve enerji hatlarındaki buzlanma tehlikesine dikkat çekiyor.
Aynen öyle.
Anladığım kadarıyla ülkede bu yeni normale karşı 2027'ye kadar çoklu tehlike erken uyarı sistemi kurmayı planlıyor.
Evet ve bu da sana üzerinde düşüneceğin son bir düşünce bırakıyor. Bu hava durumu tahminine bakarken sadece bir haftalık bir olayı görmüyorsun. Bir ülkenin iklim değişikliği çağında havayla ilişkisini neden tamamen yeniden düşünmek zorunda kaldığının canlı bir örneğini görüyorsun. Asıl soru şu, bir toplum tek bir felakete değil de birbiriyle çelişen çoklu tehlikelerin aynı anda yaşanmasına nasıl hazırlanır?